Başrollerinde Altan Erkekli, Yiğit Özşener, Ekin Koç, Ahmet Varlı, Merve Çağıran, Kadir Polatçı'nın oynadığı Eskişehir'de çekilmekte olan bir polisiye dizi Bozkır ilk bölümüyle BluTV'de arz endam etti. Dizide Ekin Koç, Nuri Pamir'i, Yiğit Özşener de Seyfi Amir'i canlandırıyor. Aslı üst ilişkisi olarak iki polise hayat vermişler. 221B dergisinin ilk 8 sayısında yayınlanan Tefrika çizgi romanından yola çıkarak çekilen bir polisiye dizi ama görünüş Cem Yılmaz'ın tabiriyle little little into the middle, her şeyden biraz koyarak masayı donatmak olmuş. Bol sigara içen, suskun, eşiyle sorunlu ama çok adalet duygusu olan Amir bayağı tanıdık geldi. Sarı tonlar, uzun yollar, bozkır havası ve tabii ki de Neşet Ertaş da bayağı tanıdık geldi. Ha bir de dizinin adı Bozkır diye ilk bölüm boyunca Fiat Linea'yı iki kere Bozkır'a çekip bir çeşme başında mangal yapıp ara ara Neşet Ertaş atmışlar ki bir zamanlar Anadolu'nun ilk 10 dakikasında verilen Bozkır hissi burada da olsun. Diziyle ilgili olarak öncelikle anlatıcının anlatımında bozukluklar var. Bazı anlatımında sanki karşısında birisi var ve onu anlatıyor, bazısındaysa kendi kendine konuşuyormuş gibi.